Limonlu cheesecake yaparken önemli olan unsur seçtiğiniz peynir. Biz burada krem peynir ve labne karışımını kullandık. Seçtiğiniz krem peynirin dikdörtgen kapta kullanılan, satılan peynirlerin olmasına dikkat edin. Bardak şeklinde satılan peynirler cheesecake yapımı için çok ideal olmayabilir. İyi bir sonuç almayabilirsiniz. Fırınınızın çok sıcak olmaması da çok önemli bir unsur. Ortalama 170 derece bir fırın ısısında, özellikle de fırının içerisinde bir kase su barındırarak fırının içerisinin nemli bir ortamda bulunmasını sağlıyoruz. Bu kekinizin çatlamasını engelleyecektir. Cheesecake yapımında bir diğer unsur da oda ısısında olması gerekiyor bütün malzemelerin. Bu peynir, yumurta ve krema gibi bütün sıvı ve akışkan malzemeler için geçerli. Tüm malzemelerinizin oda ısısında olması kekinizin iyi sonuç vermesine neden olacaktır. Cheesecake genelde bir gece bekletilmelidir. Dolayısıyla bir gün önceden yaptığınız cheesecake'in akşam gece boyunca buzdolabında beklemesi servis açısından size kolaylık sağlar. Eğer böyle bir süreye sahip değilseniz sabah yapılan cheesecake ancak akşam servis edilebilir. Aksi takdirde dilimlemekte zorlanırsınız.